Emanet yeni bölümde neler olacak? İkbal Zuhal'i içeriden nasıl çıkaracak? Ses kayıtları Yaman'ın eline geçecek mi? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ve Seher aşkını izleyelim. Araya kötülükler girmesin diyenler, İkbal Zuhal'i hapisten çıkaracağını o girsin diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Evet arkadaşlar, ses kayıtları Yaman'ın eline geçecek mi? Elbette ki ses kayıtları Yaman'ın eline geçecek. Bunun iki nedeni var. Birincisi, bu İkbal'in ve Zuhal'in sonu olur. Artık Zuhal akıllandı. İkbal'e bir şey olursa sonsuza dek girdiği delikten çıkamayacağını biliyor. O yüzden sadece ses kayıtlarını ablasının kendisini hapisten çıkarmak için bir koz olarak kullanacak. Hep tehdit unsuru olarak kullanacağız ses kayıtlarını. Bir diğer ihtimal de ses kayıtları Yaman'ın eline geçerse dizimizde kötü kalmaz. Bu da Nazmiye Hanım'ın işine gelmez. Hemen dizi günlük gülistanlık olur. O yüzden kayıtlar bir süre sır olarak kalacak. Gelelim İkbal'i Zuhal'i hapisten çıkararak onu nasıl konağa getireceğine. Burada iki ihtimalimiz var. Ya Ziya'yı kullanacak, Yaman Ziya'yı kırmaz. Ziya abisinden affetmesini isteyecek. İkinci ihtimalle Seher'den yardım isteyecek. Seher de yufka yürekli Yaman'dan Zuhal'i affetmesini isteyecek. Ben seni affettim, sen de onu affet diyecek. Yaman da Seher'e artık seni hiç kırmayacağım dediği için affedecek bence. Ama Seher kendi hayatını bu sefer tehlikeye soktu ama farkında değil. İkbal kardeşini tekrar kullanacak. İkbal kardeşini kullanıp Seher'e öyle bir kötülük yapacak ki onu da size anlatacağım arkadaşlar. Bir taraftan da gelelim Seher ve Yaman aşkına. Birkaç bölüm aşk dolu sahneler izleyeceğiz. Yaman'ın ummalı çalışmaları ve derin araştırmalar sonucunda yaptığı sürprizleri göreceğiz. Vay be Yaman, sen neymişsin be abi diyeceğiz. O kaba, sert kabuğunun içinde yumuşacık bir karakter çıkacak. Hatta romantik diyebiliriz. Zuhal tekrar eve gelirse, Yaman ve Seher'i bu halde görürse bence deliye döner. Kötülük çarkı tekrar başlar. Peki siz neler düşünüyorsunuz? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.